Saksırımızı aldık.
Citroen.
İlk yalıtımlarımızı patron <laughs>
Citroen Jump.
<laughs>
CİTROËN Jumper
Aa.
Fark etmez, ikisi de P S A grubu. <laughs> Peugeot grubu.
aracımızı iki bin on iki model aldık.
Evet abi.
İlk yalıtımları söktük. Şu anda ilk yalıtımları temizledik aracımızı ve ilk yalıtımlarımızı elektrik elektronik mühendisimiz Mustafa Tercan Bey ile e, yapmaya başladık.
Evet.
İnşallah bugün ikinci günümüz. Bir hafta içerisinde herkesin üç ayda bitiremediği karavanı bir hafta içerisinde bitirmeye gayret ve çaba göstereceğiz. Ve de herkesten daha güzel olmak üzere inşallah.
Çok iddialı,
İnşallah.
Allah kolaylık versin.
<laughs> çok iddialı oldu, evet.
Evet. Aynen.
İnşallah hayırlısıyla.
Aynen.
Yalıtımlarımız e, kauçuk esaslı bir malzeme. İzopol denen malzeme. Hem ses hem ısı yalıtımı yapıyor. on dokuz milim. E, bugün aracın temizliği yapıldı. Yalıtımları vuracağız. Yarın elektrik tesisatını döşeyeceğiz. E, daha sonra su tesisatı var Ali abi.
Evet. E, yarın mümkün olduğunca sıhhi tesisata da girmeyi düşünüyoruz.
Ondan sonra aynı anda başka bir ekip girecek ona da.
E, ve aynen mobilyada yarın ölçüler alınacak.
Aha.
E, projeye göre mobilyalarımız da bir yandan oluşacak. Yoksa bir hafta içerisinde oluşturmamız mümkün değil. iki üç ekip birden çalışacağız. Aynı zamanda duşakabinlerimiz hiçbir karavanda olmadığı kadarıyla hiçbir karavanda yok.
Burası önemli arkadaşlar. <laughs> Burası çok önemli.
Kompakt laminant malzemeden yapılacak.
Bu malzeme nerelerde kullanılıyor günlük hayatta?
Bu malzeme e, genelde A V M'lerin V C e, kapıları ve bölmelerinde ve spor, spor salonlarının e, duşakabin ve V C'lerinde kullanılıyor.
Böyle. Evet, suya çok dayanıklı.
yedi yirmi dört suya bir parçasını ıslayın. üç yüz altmış beş gün suda kalsın. Kesinlikle bir milim kabarma ve şişme olmuyor.
O zaman Ali Bey, bu kaplamayı, bu malzemeyi yaptıktan sonra e, banyo içine ekstradan bir yalıtıma gerek kalmayacak.
Hayır, kesin aynen onların özel profil malzemeleri var.
Silikonlarını çektikten sonra.
Özel U profili, e, biniç tası ve L profili ve de köşe profili olmak üzere dört parçasını kullanacağız. Hiçbir şeye gerek kalmaksızın sadece e, duş teknesinin etrafını e, Dyson silikonla silikonlayıp mastikleyeceğiz. Onun haricinde hiçbir şeye gerek kalmayacak.
Evet. Abim ben de şeyi anlatayım. Elektrikle ilgili kısa bir açıklama yapayım.
Aynen. Mustafa Bey de elektrik kısmı ile ilgili bilgi verecek sizlere inşallah.
Evet. Elektrik proje altyapısını Ali Bey ile beraber tasarladık. E, ihtiyaçlarına binaen dört tane e, iki yüz wattlık monokristal güneş paneli kullanacağız. Burada klima olduğu için, burada da e, havalandırma ekimiz olduğu için bu kısma koyacağız. Değişik bir sistem, raylı iki tane açılmalı olacak. Park halinde açacak Ali Bey dört panel yan yana. Hem bir tente gibi de olacak. E, iki tane yüz elli amperlik jel akü kullanıyoruz. Orijinal jel akü kullanacağız. E, altmış amper şu anda düşündüğümüz M P P T şarj kontrol cihazı. Orijinal bir cihaz kullanacağız. E, inverterimiz olacak.
E, buzdolabımız ve e, aydınlatmamız, buzdolabımız, e, bir de neydi on iki volt olan T V'miz on iki volt olacak.
T V'miz.
iki yüz yirmi ile fazla işimiz olmayacak. Ayrıca Ali Bey e, evine gittiğinde aracın aynen telefonu şarja takar gibi şarja takıp e, boş zamanlarında da aracı şarj edebilecek güzel bir altyapı düşündük inşallah. Allah hayırlı uğurlu etsin. Bize de kolay gelsin.
Amin inşallah.
<laughs> Eyvallah.
Amin inşallah. Eyvallah.
Peki bir şey daha soracağım. Kamera, araç içerisinde kamera olacak mı?
Araç içerisindeki kamerayı düşünüyoruz. Altyapısını oluşturacağız.
Evet.
Ee, ancak ilerleyen zamanlarda maddi durum kısıtlı olduğu için
İlerleyen zamanda
Evet.
e, iç ve e, geri görüş kameralarını taktıracağız. Yalnız Mustafa Bey altyapısını, e, elektrik bağlantılarını, kabloların, döşemelerin tamamını e, yapacak inşallah. O proje kapsamı içerisinde.
aynen yedek, yedekli elektrik kullanacağız.
İnşallah.
Aynı zamanda yedekli çıkışlarımız olacak. İlerleyen zamanda e, bunlar değerlendirilir.
İnşallah.
Allah hayırlı etsin Ali Bey.
Amin. Teşekkür ediyorum.
Allah
Hayırlı olsun
Darısı
tamamına
Ali abi.
sizlere.
yedirsin.
Amin.
Allah utandırmasın.
Darısı da sizlere olsun inşallah.
Allah utandırmasın.
Daha
Eyvallah.
Allah kaza bela vermesin abi.
güzelleri de sizlerin olsun inşallah.
Eyvallah, sağ olun.
Eyvallah.